İsmim Bülent Dilek. yirmi altı yıldır Koroplast'ta stok kontrol şefi olarak çalışıyorum. Birlikte kolay demek bir e, takım olmayı başarmak, bir takımın içinde oyuncu olabilmek, devamlı olabilmek ve istikrarlı olabilmek, bu çok değerli. Koroplast aklıma geldiğinde direkt bir kalite geliyor, kaliteli ürünler geliyor, kaliteli imalat geliyor, kaliteli bir gelecek veya kaliteli bir plan. Çok arkadaşlar edindik, birlikte birçok şey başardık ve birçok şeyi de başarmaya devam ediyoruz. Benim için en önemli şey burada eşimle tanışmak ve onunla birlikte olabilmek ve onunla Koroplast'la birlikte olduğu gibi bir aile kurup devam edebilmek. O yüzden Koroplast benim için bir ailedir ve burada çalışmaktan keyif alıyorum ve çok mutluyum.